Herkese merhaba. Bugün Cunda'da nefis bir butik otele geldim. yirmi bir odalı ve her odası birbirinden şık. Benim odam süper deniz manzaralı. Şimdi size izletiyorum.
Memnun kaldıysa on sefer yazdı.
Cunda anlatılmaz yaşanır. Eski dar taş sokaklarını gezmeniz lazım. Bu sahildeki restoranlarda balık yemeniz lazım. Tekne turlarına çıkmanız lazım. Ayvalık'a gitmeniz lazım. Burayı A'dan Z'ye keşfetmeniz lazım, yaşamanız lazım. Ben size sokakları yaşatan güzel bir video yayınlıyorum şu anda. İzleyin. Cunda'ya geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden bir tanesi Sevim Necdet Kent Kitaplığı. Burası eski bir manastırmış. İçeride çok güzel bir şapel var ve bağışlanan kitaplar orada okunabiliyor. Dışarıya vermiyorlar. Geliyorsunuz orada çok değerli eski basım kitapları okuyorsunuz. Nefis bir ortamda.
Müthiş bir manzaraya sahip dışarısı. Ve nefis bir kafesi var. Dinlenmek, soluklanmak için, çünkü burası çok tepede bir yerde kalıyor. Buraya gelmenizi şiddetle öneriyorum. Cunda'nın eski taş binaları, taş sokakları arasından bayağı tırmanarak yukarı kadar çıktık. Şimdi soluklanmak için kitaplığın hemen önündeki nefis kafede bir şeyler içeceğiz. Cunda'dan sonraki durağım Marmaris Koyları olacak. İzlemede kalın.